Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda fasulye yaprağı sarmasını sizlerle paylaşmak istedim. Keyifli seyirler dilerim. Dalından topladığım fasulye yapraklarını önce yıkıyorum. Daha sonra bir çay bardağı sirkeli suda 10 dakika bekletiyorum. 10 dakika beklemenin ardından yapraklarımı tek yönde düzelterek topluyorum. Suyu süzülen salamura yapacak şekilde topladığım yapraklarımı ağzı kapanacak bir kabın içine yerleştiriyorum. Yarım limon, bir tatlı kaşığı iri tuz koyarak üstünü bastıracak şekilde kaynar su döküp 30 dakika ağzını kapatarak bekletiyorum. İç harcı için kullandığım malzemeler: 6 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 büyük soğan, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 yemek kaşığı salça, 1,5 su bardağı pirinç, 1 çay kaşığı nane, kekik, reyhan ve karabiber. Kaşık ucuyla tarçın, yarım limonun suyu ve yeteri kadar da sıcak su ilave ederek iç harcımı hazırlıyorum. Soğanı yağ ve tuzla bir miktar kavurduktan sonra salçayı ilave edip karıştırıyorum. Hemen ardından pirincimi ilave edip bir miktar tekrar kavurmaya devam ediyorum. Kısa bir süre pirinci kavurduktan sonra reyhan, nane, kekik, kaşık ucuyla tarçın ilave ediyorum. Değirmenle karabiberini de üstüne ekledikten sonra yarım limonun suyunu ilave ediyorum.
Az miktarda kaynamış su ekleyip ocağı kısıp pişiriyorum. İç harcı pişip suyunu çektikten sonra altını kapatıp kısa bir süre dinlendiriyorum. Yumuşayan yaprakları bir süzgece döküp suyunun süzülmesi için kenara alıyorum. Ve nihayet yapraklarımı sarmaya başlıyorum. Ben yaprak sarması şeklinde sarmanın daha uygun olacağını düşündüm. Çünkü bu yapraklarımız bayağı küçük olduğundan dolayı ancak bu şekilde sarmak daha iyi oluyor. Arkadaşlar, sizler de yaprağınızın azlığına veya çokluğuna bağlı olarak iç harcı malzemelerini az veya daha fazla arttırarak yapabilirsiniz. Sararken tadına baktığım için bu şekilde bile tadı gerçekten çok güzel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim tadı damaklarınızda kalacak. Sarmaların ikinci katını da tencereme yerleştiriyorum. Kalan birkaç yaprağımı da sarıyorum. Biraz iç harcım kaldı fakat yapraklarım bitti. Tenceremi düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra şimdi pişirmeye başlayacağım. Üzerine sıvı yağ gezdirip 3 dilim de limon koyuyorum. Üstünü bir parmak geçecek şekilde su ilave ettikten sonra şeklinin bozulmaması için de tabak kapatıp pişiriyorum. Ve sarmalarım şekli bozulmadan pişti. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar, sunum tabağıma sarmalarımı yerleştirdikten sonra arzuya göre limon ve yoğurt eşliğinde ikramımı yapıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalınız.